Kocaeli denince akla son yıllarda daha çok pişmaniye ve sanayi geliyor. Ancak bu 90'lı yıllarda böyle değildi. Altyapısıyla büyüyen dönemin önemli futbolcularını kadrosunda barındıran Kocaelispor, Anadolu kulüplerinin makus talihini yaşadı ve arka arkaya lig düştü. Yeşil Siyahlılar tüm o başarılı günlerin ardından neden en dibe vurdu? Logosu ve isim hakkı satılmaktan nasıl kurtuldu? Taraftar kulübüne nasıl sahip çıktı? Körfez ekibi 10 yıl transfer yapamadan nasıl bugünlere ulaştı? Bugünlerde 59. yaş gününü kutlayan Kocaelispor'un UEFA Kupası'ndan Amatör Lig'e, oradan da Süper Lig'e ulaşan yolculuğunu inceleyeceğimiz Cevap konseptinin yeni videosu şimdi Kısa Paslar'da başlıyor. Bir kulüp düşünün, 33 yıldır kırılamayan bir rekorun sahibi olan, Avrupa Kupalarında en çok boy gösteren takımlardan biri olmayı başaran, Türkiye Kupası'nı Trabzonspor ve Beşiktaş'ın elinden alan, Arsenal'i dörtlük yapan. Her şey tam da buraya kadar harika gidiyordu. İsmet Paşa Stadı'nda sahayı rakiplerine dar eden Kocaeli kenti son yıllarda neden futboldan ziyade sanayi ve pişmaniye ile anılmaya başladı? Sevdanın ligi olmaz sözü kimilerine klişe gelebilir. Peki Kocaelispor bu sözün en çok uyduğu takımlardan biri olmayı sizce nasıl başardı? Marmara ekibi 60'lı yıllarda Anadolu'daki futbol atılımının klasik formülüyle vücut buldu. Barçspor, Doğan Spor ve İzmit Gençlik Spor 1966'da birleşti ve Kocaelispor kuruldu. İlk yıllar günümüzde 1. Lig adıyla oynanan 2. Lig'de geçti. Yeşil Siyahlılar 1980'de günümüzde Süper Lig olarak kabul edilen 1. Lig'e yükselmeyi başardı fakat 1988'de küme düşmüştü. 91-92 sezonuysa Körfez Fırtınası'nın esme sinyalleri verdiği yıl oldu. Güvenç Kurtar'ın yönettiği ekip sezonu 83 puanla şampiyon tamamladı ve lig tarihinde bir sezonda en çok puan toplayan takım oldu. İkinci sıradaki Zeytinburnu Spor'a tam 23 puan fark attı. Ligdeki bu puan rekoru günümüzde de hala Kocaelispor'da bulunuyor. Körfez'in rüzgarı bir başladı pir başladı. Kocaelispor 92-93 sezonunda ilk yarıyı lider kapadı. Sezonu ise 4. sırada tamamladı. Bu aynı zamanda kulüp tarihinin en yüksek sıralaması oldu. Saffet Sancaklı, Bülent Uygun, Ergin Kula, Faruk Yiğit, Misko Mirkovic ve Fahrudin Omerovic takımın önemli oyuncuları arasındaydı. UEFA Kupası'na katılmaya hak kazanan ekip Sporting'le eşleşti. Portekiz temsilcisinin ekibinde tanıdık bir sima vardı. Jose Mourinho. Sir Bobby Robson'ın genç yardımcı antrenörü aynı zamanda tercümanlık da yapıyordu. Kocaelispor İsmet Paşa Stadındaki ilk maçta rakibiyle 0-0 berabere kaldı. Deplasmandaysa 2-0'lık yenilgiyle turnuvaya veda etti. 94'te takımın başına Mustafa Denizli'yi getiren Kocaelispor ligin dişli ekiplerinden biri olmaya devam etti ve 95-96 sezonunda Intertoto Kupası'na katılmayı başardı. Avrupa'daki ilk galibiyetini de Temmuz 96'da Malta temsilcisi Hibernians karşısında aldı. 97 yılı Kocaeli için unutulmayacak bir başarıyı beraberinde getirdi. Türkiye Kupası finaline kalan takım Trabzonspor'la 1-1 berabere kaldığı maçın rövanşını 1-0 kazanarak tarihinin ilk Türkiye Kupası zaferini yaşamıştı. Takımın başında 93-94 sezonunda Fenerbahçe'yi çalıştıran Alman teknik adam Holger Osieck vardı. Kocaelispor Kupa Galipleri Kupası'nda boy gösterecekti. Kocaelispor ilk turda National Bükreş'i eleyerek tur atlamayı başardı. İkinci turda Lokomotiv Moskova'ya elenmekten kurtulamadı. Kulüp için işler yolunda gidiyordu ancak Türkiye tarihinin en büyük depremlerinden birinin yaşanacağı hesapta yoktu. 17 Ağustos 1999'daki depremin derinden etkilediği şehirlerden biri de Kocaeli oldu. Bölgedeki bazı kulüpler liglerden çekilse de Kocaelispor şehirdeki insanlar için oynamaya karar verdi. Stadyum depremzedelere açıldı. Takım da göçebe bir sezona girdi ve bazı oyuncularını kaybetti. Üst sıralardan orta sıralara inen ekip yine de yaralarını hızlıca sarmayı başarmıştı. Hikmet Karaman yıldızını 90'ların ortasında Kocaelispor'da parlatan genç bir teknik direktördü. 2000 yılının son günlerinde kulüpteki ikinci dönemine başlayan Karaman ertesi yaz unutulmayacak bir maça imza attı. Swarovski Kupası için Avusturya'da bulunan Kocaelispor hazırlık maçında Arsenal'la karşılaştı. Hikmet Karaman o karşılaşmayı şöyle anlattı. Galatasaray UEFA Kupası finalinde Arsenal'i yenmişti. Ben de Arsene Wenger'e biz Galatasaray'ı 3-2 yendik dedim. İnanmadı. Dedim ki tam kadro çık. Bizim Galatasaray'ı yenmiş iyi bir kadromuz var. Hikmet Hoca o dönem yenilikçi bir anlayışla 4-6-0 sistemiyle sahaya çıktı. Plan savunma arkasına atılacak koşular ve kapılan toplarla yapılacak hızlı hücumlardı. Nitekim de öyle oldu. Kocaelispor neredeyse tüm yıldızlarını oynatan Arsenal'e karşı 4-1'lik bir galibiyet aldı ve taraftarını sevince boğdu. 2 gol Lazarov'dan, birer gol ise Nuri Çolak ve Serdar Topraktepe'den geldi. Arsenal'in tek golünü ise Parlour attı. İngiliz ekibi sezon sonunda Premier Ligi kazanmıştı. Böyle başlayan sezon yıl sonunda başka bir mutluluğa dönüştü. Karaman'ın öğrencileri Türkiye Kupası finalinde Beşiktaş'ı 4-0'lık skorla mağlup etti. Goller Giannis Plotlu, Lazarov, ilerleyen dönemde Kaan Dobra adını alacak olan Dobrovski ve Serdar Topraktepe'den geldi. Takım ertesi sezon UEFA Kupası'nda mücadele etti ancak ilk turda Ferencvaros'a elendi. Bu güzel günler ani bir çöküşle son bulacaktı. Kocaelispor yönetim değişikliğinin ardından 2003'te ligi son sırada tamamladı ve 1. Lige düştü. 5 yıl sonra yeniden Süper Lig'e çıktı ve eski günlerine dönmeyi bekledi ama olmadı.
Sezon içinde alınan 5-2'lik Galatasaray galibiyeti haricinde elle tutulur hiçbir şey yoktu. Takım 2009 ilkbaharında yine küme düştü. Yakın gelecekte sonbahar başlayacaktı. Uzakta zannedilen kışsa o kadar uzakta değildi. Takıma sahip çıkan yoktu ve ekonomik darboğaz işleri zora soktu. Başkan Muammer Çelik Mart 2010'da açlık grevine başladı. Birkaç gün sonra rahatsızlandı ama fayda etmedi. Bazı yöneticilerse ilerleyen süreçte tutuklandı. Üst üste gelen transfer yasakları ve puan silme cezaları Körfez fırtınasını sakin bir melteme çevirdi. İkinci lige düşen takım kapanmaya doğru adım adım ilerliyordu. Kadro dağılmış, altyapıdan çıkan gençlerle mücadele edilmeye çalışılıyordu. Kocaelispor 2011-2012 sezonunda ligi son sırada tamamladı ve kalesinde tam 130 gol gördü. Antrenman için tesis, borçlar için çare bulunamıyordu. Sonuçsa 3. Lig, ardından da bölgesel amatör lig oldu. Sevdanın ligi olmaz sözü Kocaelispor için belki de ilk kıvılcımını burada çakmıştı. 20.745 taraftar 8 Şubat 2015'te Büyükçekmece Belediyespor karşısında tribünleri doldurdu ve BAL seyirci rekoru kırıldı. Bu rüzgar 2016'da takımın yeniden profesyonel liglere dönmesinde büyük rol oynadı. Yükseliş başlamıştı ama yolculuk tabii ki kolay olmayacaktı. Kızıl Yıldız'a 800 bin euroluk bir borç vardı. Puan silme, hatta ligden düşürülme cezaları kapıda beklerken Kocaeli Büyükşehir Belediyesi kulüple yapılan sözleşmeyle bu borcu üstlendi. Tesislerse Kocaeli Eğitim Vakfı'na aitti. Tek çare olarak Orgeneral lakaplı iş insanı Bahri Yavuz'un vakfa başkan seçilmesi olarak görülüyordu. Yavuz seçildi ve taraflar anlaşmaya vardı. Yapılan ihalede tesisler belediyeye satıldı ve borçların bir bölümü ödendi. 2016-2017 sezonunda 2. lige yükselme playofflarında boy gösteren Kocaelispor Ankara Demirspor engelini aştı fakat Altay'a finalde penaltılar sonucunda yenildi. Körfez ekibinin teptiği ilk fırsat bu oldu. 2017-2018 sezonu da alt sıralarda geçti. Kocaelispor ertesi sezon yakaladığı ivmeyle ligi ikinci sırada tamamladı ve playoff hakkı kazandı ama sonuç yine hüsran oldu. Yeni Çorumspor'a yarı finalde elenen takım bir türlü o eşiği aşamıyordu. Bahri Yavuz başkanlığa aday olmayacağını açıkladı ve 5 sezonun ardından görevi bıraktı. Yerine Hüseyin Üzülmez seçildi. İlerleyen dönemde diğer borçlar da belediye tarafından ödenince 2019'da 10 yıldır süren transfer yasağı kaldırıldı. Tüm şehir seferber olmuştu. Sanayiciler, parti fark etmeksizin destek olan siyasiler ve belediyeler elini taşın altına koydu. Artık darboğazdan çıkılmıştı fakat lig yükselmek için daha fazlası gerekecekti. Kurulan yeni kadro ligde kök söktürmeye başladı. Aynı sezon 28.250 kişiyle 3. lig seyirci rekoru da kırıldı ama insanlık tarihinin en büyük salgınlarından biri patlak vermişti. Çin'de yayılan Covid-19 Kocaelispor'un 14 puan farkla lider gittiği sezona denk geldi. Lig önce ertelendi, sonra da kalan maçların iptal edildiği açıklandı. Taraftarlar yine mi olmadı diyordu. Fakat sonrasında yapılan açıklamalar gruplarında ilk sıralarda yer alan takımların lig yükseldiğini duyurdu. Kocaelispor 8 yıl sonra 2. ligdeydi. Kulüpte işler dört başı mamur şekilde ilerleyemiyordu. Başkan Hüseyin Üzülmez sağlık sorunları nedeniyle görevi vekili Engin Koyun'a devretti. Yeşil Siyahlar teknik direktör değişiklikleriyle geçen 20-21 sezonunda kendini playoff potasına sokmayı başarmıştı. Ancak önce Adana Demirspor, ardından da Hekimoğlu Trabzonspor engelleri aşıldı ve rakip Sakaryaspor oldu. Playoff finali Türkiye'nin en ezeli rekabetlerinden birine şahit olacaktı. Renkleri aynı olan bu iki takım Marmara Derbisi veya Körfez Derbisi olarak anılan maçta kozlarını paylaştı. Kocaelispor Mustafa Reşit Akçay yönetiminde Sakaryaspor'u 4-0'la sahadan sildi ve 11 yıl sonra 1. Lige yükseldi. Tüm camia eski günlerin hasretiyle Süper Lig'e yükselmeyi hedefliyordu. Taraftarlar geri dönüyoruz inancına sahipti ama sezon bir kabusa döndü. İlk devreyi 11. sırada tamamlayan takımda işler yolunda gitmedi. Arka arkaya 3 mağlubiyet alan Akçay'ın görevine son verildi. Yerine gelen Mehmet Altıparmak da çare bulamadı. Son 7 haftaya Fırat Gül yönetiminde girildi. Fakat korkulan oldu. Kocaelispor bir kez daha küme düştü. Taraftarlar eski iyi günlere özlem çekerken kapıda olanın eski kötü günler olduğunu düşünmeye başlamışlardı. Fırat Gül'le yola devam eden Körfez ekibi düşüş girdabına bu sefer girmedi. İkincilik kırmızı grupta tam 84 puanla şampiyon oldu ve tarihinin en çok puan aldığı sezonu yaşadı. Hedef yeniden Süper Lig'ti. 2022-23 sezonu sonunda yeni bir kriz patlak verdi. Sakaryaspor karşısında son haftada alınan 2-0'lık yenilgi sonrası teknik direktör Mustafa Gürsel'in görevine son verildi. Kocaelispor derbiyi kazansa doğrudan final oynayacaktı ama bunu ezeli rakibine kaptırmıştı. Takımın başına Mustafa Gürsel'den önceki teknik direktör olan Ertuğrul Sağlam getirildi ancak çeyrek finalde Çorumspor'a elenen Kocaelispor yine başarının kıyısından dönmüştü. Sakaryaspor'un finalde Bodrum Futbol Kulübü'ne kaybetmesi yüreklere su serpti. Kurulan güçlü kadroyla 24-25 sezonuna girildi. Takım yoluna liderlik koltuğundan devam ediyordu ama krizler bitmiyordu. Bu sefer de Ertuğrul Sağlam ve camia arasında bağlar kopmuştu. Yeşil Siyahlar Sağlam'ın görevine son verdi ve yerine Bodrum'la 3 yılda 2 kez lig yükselen İsmet Taşdemir getirildi. Taşdemir lider aldığı takımın formunu daha da yukarıya taşıdı. İlk 8 maçın 6'sından galibiyetle ayrıldı ve averaja da büyük bir etki etti. Ligin en çok gol atan ekibini ortaya çıkaran İsmet Hoca savunmada da istikrar yakalamıştı. Kocaelispor tüm bu çileli yılların ardından 16 yıldır uzak kaldığı Süper Lig'e geri döndü. Karagümrük'ün Boluspor deplasmanında kaybetmesiyle Şampiyonluğunu garantiledi ve hasret sona erdi. Senelerdir bekleyen Kocaeli halkı da tabii ki sokaklara döküldü. İsmet Taşdemir şampiyonluğun ardından eski günleri şu sözlerle andı. Kocaeli Sporlar bunu hak etti. Bu takımı bölgesel amatör ligde izledim. Hem de 3 kere. Bütün kalbimle söylüyorum. O gün taraftara ve camiaya hayranlık duymuştum. Hepsi hak ettiklerini yaşasınlar. En çok üzülenler en çok sevinsinler. Çünkü bunu çok hak ettiler. Süper Lig'in gediklisi olup kapanan veya isim değiştiren kulüpler kervanına katılmaktan kıl payı kurtulan Kocaelispor'un eski görkemli günlerine dönüp dönmeyeceğini zaman gösterecek. Ancak şu bir gerçek. Bir futbol şehri en az bir sezon boyunca Hodri Meydan taraftar grubuyla ve amatörden Süper Lig'e pankartıyla Süper Lig'de boy gösterecek. Peki siz bir döneme damga vuran ama alt liglere savrulan takımlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu düşüşlerin sebepleri neler ve sizce bu durumdan nasıl kurtulabilirler? Yorumlarınızı bekliyoruz. Burası Kısa Paslar. Hoşça kalın.